Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Washington Post'un konuya yakın kaynaklara dayandırdığı haberinde, ABD istihbaratının Ocak ve Şubat ayındaki raporlarında hem Trump yönetimini hem de Kongreyi Çin'de görülen Covid-19 konusunda uyardığı kaydedildi. Haberde kaynakların raporlarda virüsün ne zaman ABD'ye ulaşacağı konusunda bir tahminde bulunmadığı ancak Çin'deki salgının gerçek boyutunun saklandığı ve yakında bir pandemi halini alacağının belirtildiği aktarıldı. Gazetenin haberinde sürekli gelen raporlara rağmen Trump virüsün ABD'ye yönelik tehdidini küçük görmeye devam etti. Aynı şekilde kongre üyeleri de Covid-19 bu ay başında ülkede ciddi bir hal alana kadar bu durumu önemsemedi ifadesine yer verildi. Washington Post'un haberi hakkında Ulusal İstihbarat Ofisi'nden herhangi bir açıklama yapılmadı ancak Beyaz Saray Sözcü Yardımcısı Hogan şunları kaydetti. Medya ve demokratlar sadece saçma ve gayrimeşru bir azil sürecine odaklanırken, Başkan Trump, Amerikan halkının sağlığını, varlığını ve güvenliğini korumak için tarihi ve agresif önlemler almıştı. Adı açıklanmayan korkak kaynakların tarihi yeniden yazmaya çalışması mide bulandırıcı, aşağılık ve utanç vericidir. Trump 19 Şubat'ta yaptığı bir açıklamada kendisine Covid-19 sorulduğunda, Nisan geldiğinde havaların ısınmasıyla virüs mucizevi bir şekilde kaybolacak demiş ve demokratların siyasi çıkarları için panik yarattığını savunmuştu. Uzunca bir süre virüs konusunda bir adım atmayan Trump tepki çekmişti. 27 Şubat'ta Covid-19 ile mücadele için bir görev gücü kuran Trump, bu ekibin başına başkan yardımcısı Mike Pence'i atamış ancak yine de virüsün ciddi bir tehdit olmadığını savunmuştu. Son haftalarda virüsü ciddiye almaya başlayan ve söylemini değiştiren Trump, geçen hafta ulusal çapta acil durum ilan etmişti. Trump bir süredir günlük olarak Beyaz Saray'da yanına bazı bakanları, bilim insanlarını ve Pence'i de alarak basın toplantısı düzenliyor. Dünya Sağlık Örgütü 11 Mart'ta yeni tip koronavirüsün pandemi yani salgın olarak nitelendirilebileceğini duyurmuştu. Johns Hopkins Üniversitesi'nin açıkladığı rakamlara göre ABD'de Covid-19 kaynaklı vaka sayısı 14.322'ye, ölü sayısı ise 210'a ulaştı.